Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hiçbir şey ona ortak ve denk değildir. Kâle lem yekun lehu şey. Allah'ın peygamberi hiçbir şey lem yekun lehu şebih. Ona hiçbir şey benzemez. Hiçbir şey ona benzemez. Sizin o zihninizdeki olan şeylerden hiçbir şey Allah'a benzemez. Ve la idlun ve leyse kemislu şey. Ayet-i kerimede ne diyor? Hiçbir şey onun misli benzeri değildir. Bu ayet-i celilede Allahu Teala kul de ki ey peygamber huve Allah, o Allah ahad, birdir. Kul de ki huve, huve zaten bir manasına geliyor. Allah da bir manasına geliyor. Ahad da bir manasına geliyor. Üç tane bir manasına gelen şeyi ard arda söylemişler. De ki Allah birdir. Çünkü niye böyle söyledi? Daha önce Kabe'de müşriklere ait 300'den fazla put vardı. Onların putları, her birinin putu farklıydı. Putları farklı olduğundan dolayı Allahu Teala sizin o düşüncenizdeki tanrılar gibi değildir. Bel bilakis Allah birdir. Çünkü ayet-i kerimede eğer yeryüzünde iki tane ilah olmuş olsaydı o zaman ne olurdu? Fesat olurdu. Yani bozulurdu. Niye? Düşünsene, biri böyle olsun diyecek, diğeri böyle olsun diyecek. Bu sefer ne olacak? İkisi kavgaya tutuşacaklardı. Allah da öyle söylüyor. Eğer dünyada ya da yeryüzünde iki tane ilah olmuş olsaydı ne olacaktı? O zaman yeryüzü fesat olacaktı, yani bozulacaktı. Allahu Teala birdir. Şimdi sahabilerin sloganları, savaştaki sloganları ahadun ahad, yani birdir o bir. Bütün İslam davası, bütün peygamberlerin davası sadece Allah'ın birliğini ortaya koymaktır. Hiçbir şey ona ortak değildir. Hiçbir şey. Buradaki gaye, mesela bazı cahiller işte siz şeyhi kendinize şey yapıyorsunuz, haşa Allah'a ortak. Bir ahmak. Biz şeyhe mabut gözüyle bakmıyoruz ki, haşa ilah gözüyle bakmıyoruz ki. Biz şeyhe Resulullah'ın varisi bir alim gözüyle bakıyoruz. Biz ona o niyetle baksak tamam amenna, haşa. Biz ona şey olarak bakmıyoruz ki. İkincisi, siz bizi mesela neyle kıyaslıyorsunuz? Bizi putperestle aynı, Ebu Cehil'le, Ebu Leheb'le aynı. Ya da onların taptıkları, mesela şeyhleri onların taptıkları putlarla şey yapıyorlar.